Neden şeytani bir kitap? Teolojik politik inceleme. Çünkü özellikle peygamberlik, peygamberler ve mucize bölümlerinde bir bakıyorsunuz Spinoza, e, kitabın bütününde aslında e, okuyanlar, bu kitapları okuyanlar, teolojik politik incelemeyi okuyanlar bunu çok net görecektir. E, her ne kadar e, yumuşak bir üslupla konuşsa da e, bunu söylemek zorundayım. Spinoza e, Tevrat'taki peygamberleri ve artı Hazreti İsa'yı, e tabi Hazreti Muhammed'in adından bahsetmiyor, onunla ilgili konuşmuyor ancak e, onu da e, kategori dışında bıraktığını hiç düşünmeyin. Aynen onu da e, bu kategoriye alıyor. Yani bu mantık, yani onun o üstün akıl, rasyonel aklına göre Hazreti Muhammed de burada e, peygamberleri e, ister Yahudi olsun ister Yahudi olmasın, e, Tevrat'ta da geçen peygamber olayları anlatırken, onlara yaklaşırken çok net bir istiskalle karşı karşıyayız. Bir, çok ne söyleyeceğim, bir küçümsemeyle karşı karşıyayız. Bazılarınız buna tepki gösterecek. Ama kitabın bütününü okuyun. Bütününü okuduğunuzda Spinoza'nın e, İbrahim'den Nuh'a, Eyüp'ten e, İsmail'e, Musa'ya kadar peygamberleri istiskal ettiğini, onları küçümsediğini, onları basit birer insan olarak gördüğünü çok net görürsünüz. Zaten bunun da ifadelerini kullanıyor. Ona göre peygamberlerin öyle çok akıllı makıllı adamlar olduğu söylenemez. Söylenemez, öyle değiller diyor. Onlar öyle çok akıllı insanlar değil diyor. Bu insanlar öyle çok bilgili insanlar falan da değil. Ve bunlara gelen bilgi, vahiy adı verilen o tabii bilgi, doğanın bilgisi. Çünkü her şey doğa, her şey Tanrı oluyor ve onlara bir bilgi geliyorsa doğanın bilgisi oluyor. Bu bilgiyi de nasıl alıyorlarsa. E, bu doğa bilgisi öyle ahım şahım bir bilgi değil. Yani öyle hayatınızı aydınlatmaz, size bir şey göstermez, bir şey, bir yolunuzu da çizmez. Ancak ne yapar? İşte avamı, cahil cühelayı elde tutmak için, onlara yasalar e, sunmak için kullanılır. Yani Spinoza dünyanın en nazik e, peygamber hakaretçilerinden biri olarak görülebilir. Spinoza'ya göre peygamber ne biliyor musunuz? Çok ne söyleyeceğim. Spinoza'ya göre peygamberler e, iyi kalpli, ahlaklı hayalperestler. Çünkü Spinoza diyor ki peygamberler denilen kişileri, yani Tevrat'ta anlatılanları ve İsa'yı e, diğerlerinden, diğer ortalama insanlardan farklı kılan, ki onlar da ortalama insan normalde, onlardan farklı kılan bir tek, bir tek özellikleri var. Bunların hayal e, dünyaları gelişmiş. Bunlar hayalperest diyor. Bakın bunu böyle e, şey diye algılamayın. E, işte muhayyile ifadesini kullandığımızda hani böyle e, muhayyilleri çok geniş, her şeyi çok daha iyi görüyorlar, her şeyi çok daha iyi biliyorlar gibi değil.
Bunlar hakikaten bir kuruntunun içindeler. Bir kurgunun içindeler. Ama bu adamlar iyi adamlar, iyi kalpli adamlar, ahlaklı insanlar, cici adamlar. Ahlaki kesinlik ifadesini kullanıyor. Spinoza'nın peygamberlere hakaret etmediği veya onları küçümsemediği tek bir nokta var. Onun vahiy ve peygamberlik algısında ahlaki kesinlik. Bu insanların yalancı olduğunu düşünmüyor. Bu insanların e, insanları kandırmaya çalıştığını da düşünmüyor. Ama bu insanlar öyle çok zeki meki değiller. Yani öyle örnekler veriyor ki e, bir peygamberden bahsediyor mesela diyelim ki. O peygamber yanındaki kişilerden bahsediyor. Peygamber yanındakilerden daha akıllı değil, daha zeki değil. Ama o daha akıllı, daha zeki olmadığı için, ya bu kadar ilginç ifadeler de kullanıyor. Daha akıllı ve daha zeki olmadığından e, onun hayal gücü çok daha geniş olabileceği için, çok daha kaba saba bir insandan çok daha büyük bir hayal gücü çıkabileceği için ona e, peygamberlik e, bahşedildiğini söylüyor. Ki bahşiş kelimesini kullanmıyor. Dediğim gibi dil hapishanesinden konuşuyoruz. Zor bir yerdeyiz. Yani onun o peygamberliği aslında o cehaletinden kaynaklanıyor. Çok ne söyleyeyim. E, kitabı okuduğunuzda ciddi ciddi bunu göreceksiniz. Tam bir istiskal. E, tam bir küçümseme. Tam bir hafifseme üslubuyla anlatıyor bunları. Yani İbrahim'in bildiğinin bir önemi yok diyor. Musa için, ya bakın <laughs> çok ilginç. Ya diyor Musa diyor e, dağda ateşi gördü, dağa gitti. Sesi duydu, ağaca baktı. İşte diyor Musa'nın bu cehaletinden kaynaklanan bir şey. Musa bilmediği için böyle. Musa Tanrı'nın her yerde hazır ve nazır olduğunu bilse ne dağa giderdi ateş var diye, ne ağacın arkasındaki sese doğru yönelirdi diyor. Çok tuhaf bir durumla karşı karşıyayız. Yani Musa, Musa'ya vahiy gelmesini ve Musa'nın e, hayallerinin, Musa'nın muhayyilesinin, hayalperestliğinin altında büyük cehaleti yatıyor. Yani Spinoza ne olduğunu biliyor, Tanrı'nın her hazır ve nazır olduğunu Musa bilmiyor. Bu cahil, e, tırnak içinde bu e, ahmak Musa işte Tanrısıyla görüşmek için dağlara, tepelere çıkıyor. Çünkü o zannediyor ki e, Tanrı dediğin dağlara, tepelerdedir.